Herkese merhaba sevgili dostlarım. 6 Ocak Perşembe İzmir Şirinyer Hipodromu'ndan 7 koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gündüz yarışlarında tek altılı ganyan mevcut ve bizler yine sizlere ön plana çıkardığımız takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz. Tabii ki sizler de kuponlarınızı eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır ve bizler elimizden geldiği kadarıyla sizlere yardımcı olmaya çalışacağız sevgili dostlarımız ve bugün için birinci koşu itibariyle başlıyorum altılı tahminlerime ve birinci koşu itibariyle yedili ples oynayacak yarış severler için ben bu koşuda Maiden'da çıkmaya yakın gördüm ve bu rakiplerinin önünde fotoyu bulmasını beklediğim son yarışını kazanmaya çok yakın koşmuştu. Apprentice ile 1 numaralı Zima Blue alternatif bankodur sevgili dostlarım 7 plesin ilk ayağında. Evet, geçiyorum günün ikinci koşusuyla altılı ganyan handikap 14 mücadele ile başlayacak ve 1200 metre kum pistte 4 yaşlı Arapların birincilik mücadelesiyle sonuçlanacak ve bugün için altılı ganyanda 51 safkanın mücadele vereceği bu koşuda ilk olarak 2 numaralı Kayaların Fatih'inden ben çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Son 6 yarışın içerisinde 6'sında tabela içerisinde geçirmişti. İç kulvardan çıkma avantajıyla 2 numaralı Kayaların Fatih'i koşuyu kazanmaya yakın gördüğüm bu safkan mutlaka kuponlarda bulunmalı. Rakip hanesinde ise son 2 yarıştır geçilmeyen ve muazzam birincilikler elde eden 1200 metre kum pistte de yine iddialı olacağını düşündüğüm 4 numaralı Oğlum Mutlu Halil Kaplan'la ikinci şanslı safkan ve 2-4-4-2 bu bitirim ikilinin dışına çıkacaksa eğer koşu ağır kilosuna rağmen son yarışındaki o grupta dördüncülükten ayrılmıştı. Bence ölçü alınmamalı. 1 numaralı Yürekli Çocuk ve koşunu sürprizini 7 numaralı Mikser'den bekleyebilirsiniz. 2 numaralı Kayaların Fatih'inden çok çok iyi bir koşu bekliyorum. En yakın rakibi 4 numaralı Oğlum Mutlu oldu ve daha sonra 1 ve 7 numaralı safkanlar değerlendirmeye alınabilir. Günün 3. koşusu altılı ganyanın ikinci ayağını oluşturan dişi 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum pistteki bir diğer maiden mücadelesinde 5 numaralı Menas son yarışını kazanmaya çok yakın koşmuştu. Hatta koşuyu kazanmaya yakın gördüğüm bu safkan Özcan Yıldırım'la mutlaka kuponlarda bulunmalı. Rakip hanesinde ise beklentilerin yüksek olan bir isim Justin Fumor orijini doğru dişi 4 numaralı Jamie Justin Apprentice ile ikinci şanslı safkan ve 5-4-4-5 bu bitirim ikinin arkasına sürprizi 6 numaralı Miss Demet'ten bekleyebilirsiniz diyorum. Günün dördüncü koşusuna baktığımızda handikap 17 2000 metre kum pistte yine Arap safkanları mücadele verecek ve burada 4 numaralı Yeğenim Toprak'ın ben koşuyu kazanmasını bekliyorum. 4 numaralı Yeğenim Toprak alternatif tek olarak sizlere önereceğim sevgili dostlarım. Fakat ben rakip hanesinde ise Mustafa Çiçek'le start alacak olan 3 numaralı Olgun Alp ve onu yarış içerisinde rahatsız edeceğini düşündüğüm 5 numaralı Frankly Ateşi olacaktır. 4 numaralı Yeğenim Toprak'a çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Rakip hanesinde 3 ve 5 numaralı safkanlar değerlendirme alınabilir. Günün 5. koşusu şart 5, 4 yukarı İngilizlerin 1400 metre kum pistteki mücadelesinde bu koşuyu sürpriz arayışında ve denk bir grup olmasıyla birlikte ben 1 numaralı safkandan 5 numaralı safkana kadar şans verdim sevgili dostlarımız. Zira bu tip mesafeyi seven 2 numaralı Değirmen Dereberi ilk şanslı safkan, hatta son 4 yarışı tabela içerisinde olan 4 numaralı King of İstanbul Nevzat Avcı ile ikinci iddialı olacağını düşündüğüm safkan. Saadettin Boyraz'da 3 numaralı Obra'da ihmal edilmemeli. Son yarışı ölçü olmayan 1 numaralı Aliço Mehmet Kaya ve son yarışındaki birinciliğini bugün için bu kısa mesafede de ortaya koyacağını düşündüğüm 5 numaralı Lucky Justin ise bir diğer adından söz ettirebilecek kapasitede olan safkan konumunda ve sıralamamız 1 numaralı safkandan son 5 numaralı safkana kadar şans verdik.
Yanımda telefonum ondan da haberi var. Ondan da haberi yok zaten.
Günün 6. koşusu handikap 15, 4 yukarı İngilizlerin 1600 metre kum pistteki mücadelesinde tek bir safkandan bahsedeceğiz. O da müthiş formda olan ekürü avantajıyla 2 numaralı Demented Mertcan Çelik'le koşuyu kazanmasını beklediğimiz bu safkan günün bankosudur sevgili dostlarımız. 2 numaralı Demented bizde geçilmez.
İstanbul'dan yeğenler arasaydım hemen
Günün 7. koşusuna baktığımızda 1400 metre kum pistte Arap safkanların birincilik mücadelesinden ben bu koşuda ilk olarak 10 numaralı Yücelir'den koşuda bomba gelmesini bekledim. Bu safkandan çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Rakip hanesinde ise son yarışı ölçü alınmayan 3 numaralı Esmer Göz oldu ve 3-10 13 bu bitirim 2'nin dışına çıkacaksa eğer koşu, ben koşudaki bombaları 1 numaralı Daloğlu'ndan ve 12 numaralı Gül Çil'den bekliyorum sevgili dostlarımız. Sıralamamızı sayacak olursak 10 numaralı Yüceler'den çok çok iyi bir koşu bekliyorum. 3 numaralı Esmer Göz en yakın rakibi olacaktır ve 1 ve 12 numaralı safkanlar daha sonra değerlendirmesi gereken safkanlar. Bugün için İzmir Şirinyer Altılı Ganyan değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, bol şans.